Over the coming months, the few parts of Antarctica that are ice-free will be the stage on which five million Adelies will build their nests.
Antarktika kıtasının buzullarla kaplı olmayan pek az yeri var.
To construct one, they need pebbles, and without a good-looking nest, a male will be unable to attract a female when they at last arrive.
Ve bu yerlere önümüzdeki birkaç ay içinde beş milyon Adeli pengueni yuva yapacak. Yuva yapmak ve yumurtalarını korumak için irili ufaklı taşlara ihtiyaçları var.
An impressive property demonstrates your worth as a mate.
Güzel görünen bir yuva yapmadıkça da dişilere cazip gelmeleri ihtimali pek yok. Anlaşılan bu durum kimi penguenleri suç işlemeye yöneltiyor.
It takes stones of all shapes and sizes to build a decent nest, and finding ones that are just right is not easy.
Yarım milyon penguenin yaşadığı bu kolonide en güzel taşları toplayanın ödülü bir hayli değerli olmalı ki, buradaki B B C belgesel ekibinin kameraları Adeli penguenlerinden birini hırsızlık yaparken suçüstü yakaladı.
So some penguins turn to a life of crime. The one who has been robbed seems unaware that the thief is just over his shoulder and looking for more.
Koloniyi dört ay boyunca takip eden ekibin kameramanı Mark Smith, önce canla başla taş toplayan ve yuvasını yapan bir pengueni görüntüledi. Ardından o yuvada olmadığı sırada gelip taşları çalan komşusunu.
The thief's nest is coming along nicely, uh, probably because he keeps a particularly sharp lookout for robbers.
Ancak ev sahibi penguen, komşusunun evi güzelleştikçe kendisininkinde ilerleme olmadığını nihayet fark etti.
After all, it takes one to know one.